Arkadaşlar merhaba. Bugün röportajımıza konuğumuz saygıdeğer MKE Ankaragücü Kulübü'nün Altyapı Genel Koordinatörü Cengiz Paça hocamız. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Hocam öncelikle organizasyonumuza katıldığınız için Ankara'dan İzmir'e bu organizasyona geldiğiniz için size çok teşekkür ederiz. Organizasyon Ankaragücü camiası olarak çok büyük değer kattınız. Hocam organizasyon hakkında süreç gayet hızlı ilerliyor. Yoğun bir tempoyla çalışıyoruz. Siz de yoğun bir tempoyla maçları izlemeye, gençleri keşfetmeye devam ediyorsunuz. Genel olarak ilk 4 gün sonunda organizasyon için neler söyleyebilirsiniz?
Evet, ben bu güzel kapsamlı geniş organizasyona emeği geçen Gold Performans ailesine, şahsınızda bütün üyelerinize, çalışan, emek veren herkese hem şahsım hem de kulübüm adına teşekkür ediyorum. Gold Performans'tan bu organizasyonla ilgili davet aldığımızda tabii kulüp olarak önce bir araştırma yaptık. Yani organizasyon nevi türünde ve özellikle de ben genel koordinatör düzeyinde katılmayı uygun buldum. Çünkü geniş kapsamlı olduğu için her zaman olmayan bir organizasyon olarak gördüm. Pazartesiden beri buradayım. Gerçekten bu kadar sıcak bir havada ki bu arada İzmir yangınıyla ilgili de gerçekten çok üzülüyoruz ve bir an önce bu tür kötü olayların, yakışmaların ülkemizden artık arınmasını istiyoruz. Bunu da şunun için söylüyorum. Bu yangın dahi burada turnuvaya etki ettiğini görüyoruz havasal olarak. Dördüncü gün sonunda izlenimlerim gerçekten çok kalabalık bir turnuva olmasına rağmen, özellikle sıcak havaya rağmen katılımın çok fazla olduğu noktada hemen hemen eksiksiz, noksansız, tabii ki ufak tefek aksaklıklar mutlaka olacaktır. Çünkü sayı itibariyle 7 bin, 7-8 bin bandında bir sayıdan bahsediliyor. Ama genel olarak gerçekten organizasyon oldukça profesyonel. Sanırım bu ilk birincisiymiş.
Evet hocam.
Birincisi olmasına rağmen hani bu seviyede başarı da gerçekten takdire şayan başarı. Tekrardan Gold Performans'ın hem yöneticilerine, üyelerine, çalışanlarına ve özellikle o Altınordu tesislerindeki emek veren güvenlikten tüm destek ekiplerine buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Hocam organizasyona katılırken çaplıca bir araştırma yaptığınızı söylediniz. Bu araştırma sonucunda bu organizasyon tabii ki genel koordinatör olarak sizin katılmanız bizim için çok değerli. Siz peki araştırma yaparken sonuçta biz ilk defa bu organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Hayalinizde veya tahminlerinizde bu kadar geniş çaplı, bu kadar büyük bir organizasyon olabileceği var mıydı? Yoksa biraz da geldiğinizde beklediğinizin üzerinde bir şeyle mi karşılaştınız? Yani gelmeden önce neler düşünüyordunuz? Geldikten sonra neyle karşılaştınız?
Tabii biz hem kulüp olarak çalıştığımız dönemlerde hem de Kulüpte çalışmadığımız dönemde de bu tür organizasyonlara, turnuvalara devamlı zaten davet edilen bir ekibiz. Bu anlamda bu konuyla ilgili hani tecrübemiz de var. Sene içerisinde yurt dışından gelen bu tür organizasyonlar var. Onlara gidiyoruz. Yine yurt içinden davetler aldığımız noktada turnuvanın içeriğini inceleyerekten özellikle katılım sayısı, oranı, işte kalitesi, ona göre biz katılım sağlıyoruz. Buraya gelirken de turnuvanın açıkçası bu kadar hani kalabalık olacağını ben tahmin edememiştim. Yani tabii ki katılımın yüksek olacağı belliydi ama hani bu 7-8 bin gerçekten çok iyi bir rakam. Hem sezonun en sıcak günlerini yaşamamız ve dikkat ettiğim nokta şu, Türkiye'nin dört bir yanından, yani çok ücra köşelerinden buraya futbolcu adaylarının çok büyük özveri, emek vererek buraya katılmaları da ayrı bir teşekkür hak ediyor. Umarım katılımcı gençler, çocuklar yıllarca besledikleri hayalleri buralarda kavuşurlar. Mutlak surette kavuşacaklarına inanıyorum. Çünkü yeteneğin önü hiçbir zaman kesilmez. Kimse tarafından kesilemez. O anlamda da tabii çalışan, bu işi azmeden, bu işin doğrularını yapan çocuklar mutlak surette ilerleyen dönemlerde bu işi en son noktası olan da profesyonele kadar götüreceklerine ben inanıyorum.
Evet hocam, burada sizin de söylediğiniz gibi sadece İzmir'de yapmamıza rağmen İzmir dışından buraya gelen birden yani yüzlerce insanımız var, ailemiz var. Belki de zor şartlarda hem maddi hem manevi zor şartlarda buralara katıldılar. Biz de tabii ki Türkiye'nin her yerinden buraya insanlar, aileler geleceği için buraya davet ettiğimiz kulüpleri de buna göre belirledik. Yani Diyarbakır'dan gelen kulübün de bir muhatabı olabilsin, kendi şehrinden takımı olabilsin diye de düşündük. İzmir'den gelen bir pro sporcunun da muhatabı olabilsin diye düşündük. Bu konuda titizlikle buraya kulüpleri davet ederken bu erişilebilirlik kısmına çok özen gösterdik. İnşallah da karşılığını bulacağını düşünüyoruz. Hocam, Ankaragücü'nün peki şu anda altyapıda gayet başarılı bir sezon geride bıraktı diye görüyoruz. Hatta daha bugün U11 takımınız Türkiye şampiyonu oldu yanlış bilmiyorsam, değil mi?
Yok, Ankara Grup şampiyonu oldu.
Ankara Grup şampiyonu oldu U11 takımınız. Ankaragücü'nün genel altyapı durumu hakkında neler söylemek istersiniz? Sizce altyapının durumu nedir?
Ya tabii Ankaragücü bildiğiniz üzere bu sene PTT Lig'den bir alt lige düştü. Şu anda da kulüp olarak bir tabii sıkıntılı bir süreç. Çoğu takımda olduğu gibi Ankaragücü'nde de mevcut. Biz altyapıya geldiğimiz noktada ben 2019 ve 22 arası da yine altyapı genel koordinatörüydüm. Yaklaşık bir ay önce de tekrardan aynı göreve geldim. Tabii geldiğimiz noktada Ankaragücü altyapısı A takımın yaşadığı o şanssız sezonla birlikte paralel olarak da onlar da etkilenmişler. Ama çok kısa sürede özellikle tesis konusunda, yaşam alanı konusunda çok çabuk bir şey göstererek, reaksiyon göstererek öncelikle tesis konusunda ele aldık.
Reaksiyon.
Onunla alakalı çok ciddi şu anda çalışmalar devam ediyor. Altyapılar anlamında geçen sene U19 ve U17 takımı akademi ligler A Ligi'nde, Elit A Ligi'nde oynarken yine 14, 15, 16'da diğer bölgesel ligde mücadele ettiler. 3 takımımız 14, 15, 16 gruplarını ilk 3 sırada bitirerek Türkiye Şampiyonası'nda bizleri temsil ettiler. Gayet iyi temsil ettiklerini düşünüyorum. Yine 19 takımı statü gereği küme düşmen olmadığı için daha çok oyuncu kazanmaya yönelik bir politika izlediği için de sezon boyunca mücadelesini o şekilde sürdürdü. Genelde küçük oyuncularla mücadele ederek. Keza U17 takımı da sezonu kendine ileriki derecede faydalı olacak şekilde gelişime açık oyuncuların yer aldığı iyi bir sezon geçirdiler. 10 tane takımımız var. 5 tanesi akademilik oynuyor, 5 tanesi küçük yaş grup, eğitim grupları dediğimiz işte 13, 12, 11, 10 ve 9 yaş grupları. Yaklaşık 300 tane lisanslı sporcumuz var. Tam Doğan tesislerimizde dışarıdan, Ankara dışından yaklaşık 35 öğrencimiz bizim misafir ediyoruz. Bunların bütün okul, herhangi her türlü ihtiyaçları bizim tarafımızdan, kulüp tarafından karşılanıyor. Şu anda da A takımda yeni sezonla birlikte 16 tane altyapı oyuncusu şu an A takıma çıktı. Bu da bize ileriye dönük umutlandıran, heyecanlandıran konular. Altyapı olarak, Ankaragücü altyapısı olarak biz bundan sonra da devamlı olarak A takıma oyuncu verme konusunda ben ve ekibimle birlikte yoğun bir çalışma içerisinde olacağız. Ve çizgimiz her zaman Ankara'nın takımına Ankaragücü'nün çocukları, Ankara'nın çocukları yer alması konusunda çalışmalarımızı bu yönde sürdüreceğiz.
Hocam tabii ki A takımın şu anda zorlu bir süreçten geçmesi Ankaragücü adına ve Ankara şehri adına güzel bir durum değil. Ancak tabii ki altyapıda oynayan genç oyuncular için de aynı zamanda bir fırsat. Sizin de söylediğiniz gibi 16 kişilik bir ekip A takıma çıkma başarısında buluşmuş ve Ankaragücü'nü şu anda belki de bu durumdan kurtaracak olan altyapıdan çıkacak gençler.
Evet.
O yüzden altyapıdan çıkan gençlere değer vermeniz, onları yetiştiriyor olmanız bütün camia kulüplerinin de yapması gerektiği gibi çok önemli bir şey. Bu konuda Türk futboluna verdiğiniz katkıdan dolayı ben şahsım adına çok teşekkür ederim. Tekrardan söylüyorum, Ankaragücü gibi camia takımları bu durumdan kurtaracak olan altyapıdan çıkan gençlerdir, değil mi hocam?
Yani aslında şöyle, gönül ister ki Türkiye'deki genelinde altyapıyla alakalı kulüpler bu tür zor duruma düştüklerinde değil de hani kulüp politikası olarak, altyapı politikası olarak gençlerine daha çok yatırım yapması özellikle ve önem vermesi gönülden geçen bu. Ama Türkiye şartlarında devamlı olarak pahalı transferlerin ardından veya yanlış transferlerin, yanlış yapılanmaların, yanlış tercihlerin, buna oyuncu, teknik kadro, yönetimler dahil, yarattığı o büyük erozyon maalesef kulüpleri bir sonraki sezonlarda zorlu süreçlere itiyor ki şu anda Ankaragücü bunu yaşıyor. Hani gönül ister ki daha iyi yatırımlarla, tesis yatırımı, oyuncu yatırımı, çok kısa bir hesap yapmak gerekirse bir tane yabancı oyuncunun şu anda Türkiye'ye maliyeti ikinci lig, yani PTT Lig dediğimiz lig için konuşuyorum. Yaklaşık 30-40 milyondan aşağı değil.
Evet.
Yani bugün Türkiye'de bir sahayı yapmaya çalıştığın zaman yani maksimum maliyeti 10 milyonu geçmiyor. Yani bir tane yanlış yabancı transferi karşılığında o kulüp çok güzel bir 4 tane sahalı bir tesise sahip olabilir. Ama maalesef kulüplerimiz bu noktada bence eksik kalıyor. Avrupa'nın çok çok gerisinde kalıyorlar. Ama Türkiye'de bunu layıkıyla yapan takımlar da var. Altyapıya gerçekten değer veren, önem veren takımlar da var. Biz de kulübümüz olarak bundan sonraki süreci genç oyuncuların oynamasını şu anki fırsata çevirerek bunu bir eskiden olduğu gibi bir geleneksel hale getirip her sene altyapıdan en az 3 tane 4 tane oyuncuyu A takıma monte etme konusunda kararlıyız ve bütün çalışmalarımız da bu yönde olacak.
İnşallah hocam. Tabii ki burada altyapıdaki yapılanma çok önemli. Altyapıdaki yapılanma üst yapıyı direkt olarak etkileyen, tabii ki yöneticilerin de fikri bu konuda çok önemli. Üst yapıyı direkt olarak etkileyen bir faktör. Ankaragücü Altyapı Genel Koordinatörü'nün bu zihniyette olması ve oyuncu yetiştirme odaklı olması gerçekten çok değerli hocam.
Ya biz kulüp olarak Aslında pek çok kulübün aksine en küçük yaş gruplarımıza en iyi eğitimci antrenörleri, en kariyerli antrenörleri monte etmek istiyoruz. Öyle de yapacağız. Çünkü alt yaş grupları bizim için ve özellikle benim için çok önemli. Yani çok önemsediğimiz bir grup. En iyi şartların, en iyi malzemelerin, en iyi imkanların mutlak surette sağlanması gereken yaş grupları, küçük yaş grupları. Ama eğitimin de geçtiği nokta küçük yaş grupları olduğu için tabandan alacağı eğitim çocuğun ilerleyen süreçteki kariyerini, yani oyuncu kalitesi anlamında etkileyeceği için çok önemsiyorum. Yani küçük yaş grubunda alacağı eğitimi, temel eğitim çok önemsiyoruz. Onun için de dediğim gibi en donanımlı, en eğitimci, en tecrübeli, en kariyerli hocalarımızı o gruplarımızda göreceğiz.
Çok teşekkürler hocam. Hocam peki organizasyonumuz biliyorsunuz 9-19 yaş arası sporcuların katıldığı çok geniş bir yelpazesi olan bir organizasyon.
Evet.
Bu organizasyonda sizin bir hedef kitleniz var mı? Yoksa ben her yaş grubunu izlerim, iyi sporcuyu alırım diye mi düşünüyorsunuz? Yoksa belli bir hedef kitleniz var mı?
Yani şöyle, tabii ki buraya katılan bütün yaş gruplarındaki çocukların hedefleri var. Yani bugün biz tesise girdiğimiz zaman şu formayı gören pek çok çocuk bir anda ben hissediyorum şahsen. Bir heyecanlandıklarını hissediyorum. İşte Ankaragücü'nün gelip izlemesi, bizlerin olması. Çok yoğun, gerçekten de bir ilgi oluyor gençlerden bize karşı. Buradan da onlar kendilerine teşekkür ediyorum. Özellikle Ankaragücü'nde oynama isteklerini çok direkt böyle belirttikleri için de ayrıca bir gurur duyuyorum. Hedef kitle olarak biz burada doğrucu olmak zorundayız. Çünkü bizim şu an A takımımızda 2009'lu oyuncularımız var. 2008'li oyuncularımız var. Yani bizde seviye bu noktaya geldiği noktada herkes mutlaka anlayışla karşılar ki Ankaragücü altyapısının o temel eğitimden sonraki yani 14-17'ye kadar olan yaş bizim için daha eğitimli, daha akademik performans göstermiş oyunculardan ağırlıklı oluşturmak zorundayız. Onun için de biz daha çok ileriye dönük yatırım yapabileceğimiz, özellikle 2014, 13, 12 yaşları benim şahsen burada hedef kitlem oldu. Ve gerçekten çok yetenekli, çok kapasiteli oyuncuları da gördüm. Biz de bunları tespit ettik. Şu anda biz Ankaragücü altyapısı ve A takım olarak transfer yasağı olmasına rağmen bu oyuncuları Ya protokolle alıp kendi bünyemizde pilot okullarımız, pilot takımlarımızla değerlendirerek muhtemelen olası Ocak'ta açılacak transferimizi tekrar bünyemize katacağız. Yahut kendi illerinde, kendi takımlarında antrenör, arkadaş dostlarımız aracılığıyla onların takibini bizzat zaten kendim yapacağım. Dediğim gibi gerçekten çok yetenekli oyuncular var. Ve bu anlamda iyi ki gelmişim diyorum buraya.
Çok teşekkür ederiz hocam. Zaten bir sonraki sorum da buradan bir transfer çıkaracak mısınız? Gözünüze çarpan bir oyuncu var mı olacaktı? Siz de vesileyle soruyu cevaplamış oldunuz. Hocam katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bu organizasyonda tekrardan Ankaragücü camiasını ve sizleri görmek bizim için bir gurur. Tekrardan çok teşekkür ederiz hocam.
Ben de size tekrardan Gold Performans'ın değerli yöneticilerine, bütün emeği geçenlere, katılımcı bütün çocuklara hem teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Ayrıca bu tür organizasyonların özellikle de iyi takımların katılabileceği turnuvalar şeklinde düzenlenip devam etmesini bir sürdürülebilirlik açısından devam ederek Türk futboluna gerçek anlamda fayda sağlanmasını düşünenlerdenim. Ve bu tür turnuvalara da her türlü, her zaman davet edildiğimiz her turnuvaya da Ankaragücü Spor Kulübü olarak altyapı takım anlamında da katılmaya hazır olduğumuzu bildiriyorum. Her şey için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.